Anılarım bu sene, bu sene eğlenceli geçti. Yani hem bu sene, bu sene bu, bu izin hem unutamayacağım anılarım oldu, hem de iyisiyle kötüsüyle yaşadıklarım beni biraz yordu. Nasip işte biz köy köy dolaşırken çekimlerimizi yaptık. Bir adres sorduk bir dayıya, bizden yaşça büyük bir dayıya. Dayı dedik, falanca kişiye, falanca köye nasıl gideriz, nerede buluruz? O da beni tanıdığı için galiba bana dedi ki, "Hele ti gîcê mi?" Mi zî va çirê xalo? Hele va qe gurê to çin yo, ti dewon dewon gîrenê, vîdeo şarî ço kuto. Ben o anda şaşırdım tabii ki. Kendi kendime dedim ki, le raşta gîc mi va? Köy köy dolaşıyorum, videolar çekiyorum. O dayının lafı aklımdan çıkmadı. İki gün videolara ara verdim. Dedim, kendi kendime dedim ki, la gîcim dedi diye düşündüm. İşte o ara bizim köylerin düğünü vardı. Alayhan'a bir düğüne gittim. Kınaya gittim daha doğrusu. Orada tanımadığım yaşça büyük bir abi yanıma geldi. Bizi galiba ekranlardan tanıyor. Sosyal medya üzerinden. Kardeşim dedi, benim bir yaşlı annem var dedi. Her zaman Hasret T V'nin videolarını açıyorum. O da kendine dinliyor. Çok mutlu oluyor dedi Hasret T V'nin videolarını dinlediği zaman. Ne olur devam edin dedi. Çok güzel dedi. Ondan sonra ben tabii şaşırdım. Kendi kendime dedim ki ya bu dedim koyduğumuz videolar yediden yetmişe dinleniliyor. Seviliyor. Görüyorsun da izlenmeye bakıyorsun, paylaşımlara bakıyorsun, beğenilere bakıyorsun. Hakikaten de bizim videolar, çektiğimiz videolar seviliyor. O, o köylerde seviliyor. Kendi kendime dedim ki biz bu işi yapmalıyız. Yani akıllı adamın işi değil ki. Gece yarısında dağ başında Ne telefon çekiyor. Allah korusun başına bir iş gelse ertesi gün haberleri olur. Yani öyle bir alandasın. Ne bileyim öyle bir delilik içindesin. Yani hakikaten akıllı işinin, akıllı adamın işi değil ki gece yarısı o dağ başında olmak, o videoları çekmek için. Çok güzel anılarla karşılaştık. Sağ olsun bizi tanıyanlar bize içlerini döktüler bazı zamanlarda. yedi senedir köyüne gitmeyen insanları mı deseniz, bir annenin evlada olan hasretini mi dersiniz? Biz bunları yaşadık, gördük. Bizi çok etkiledi, derinden etkiledi hem de. İşte öyle bir şey ki üst üste videolar çekince biraz yoğunluk oldu. Bu sefer gece videoları ayarlamak için gece dörtte, üçte videoları anca ayarlayabiliyorsun. Ve malum internet sıkıntısı olduğu için videoları yükleyemiyorduk. Bu sefer de durmadan mesaj atıyorlar. Bizim videoları ne zaman yayınlayacağım? Bizim videoları ne zaman yayınlayacağım? Bir baskı içinde olduk. Yani demek istediğim yaptığımız sosyal projelerde Allah şükür Allah Cenab-ı Allah bize öyle bir şey nasip etti ki bu Hasretv altmış sekiz sayesinde vesile olduk.